Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. dokuzuncu sınıf Arapça ders kitabıyla devam ediyoruz. Sayfa altmışta kalmıştık. İkinci ünitemize geçtik. İkinci ünitemizin başlığı şöyle. Usreti, benim ailem ve ekaribi ve akrabalarım. Ailem ve akrabalarım. Bu ünitede neleri göreceğiz? Eddersül evvelü. Birinci ders. Efradül usreti. Aile fertleri. Efrad fertler demek. Aile fertleri. Eddersü sani. İkinci ders. Ekaribi akrabalarım. Eddersü salisu. Üçüncü ders. Elmihenü meslekler. Sayfa altmış bire geçiyoruz. Eddersül evvelü. Birinci ders. Efradül usreti. Aile fertleri. İstemi' dinle, ilal ibarati ifadeleri dinle ve e'idha ve onu tekrar et. Sümme sonra teemmel düşün meaniha onun manasını. Müsteinen yararlanarak bir suri resimlerden. Aile fertlerini tanıtıyor bize. Ceddün dede, ceddetün nine, ebun baba, validün baba, ikisi de baba demek. Ümmün, validetün, ikisi de anne demek. Ehun erkek kardeş, uhtun kız kardeş. Uhibbuke seni seviyorum. Uhibbuki derseniz bayana, uhibbuke derseniz erkeğe hitap etmiş oluyor. Seni seviyorum. Eştaku özlüyorum, ileyküm sizleri. Sizi özlüyorum. Usretün aile. Sayfa altmış ikideyiz. İstemi' ilel cümeli cümleleri dinle ve e'idha ve onu tekrar et. Sümme sonra teemmel düşün meaniha onun manasını müsteinen bir suveri resimlerden yararlanarak. Usreti benim ailem. Şimdi ailesini tanıtıyor. Hadihi ceddeti. Hadihi bu işaret zamiridir. Müennes için kullanılır. Ceddeti benim ninem. Arkadaşlar burada iki tane zamir kullanmış. Bir bunu kullanmış, bu işaret zamiri. Bir de y'yi kullanmış, bu da iyelik zamiri. İyelik zamirleri ismin sonuna gelirdi. Bu benim ninem. Haza ceddi. Bu benim dedem. Hazihi ümmi. Bu benim annem. Haza ebi. Bu benim babam. Bakın müzekkerde haza, müenneste hazihi zamirini kullanıyor.
Haza ehi, bu benim erkek kardeşim. Hazihi uhti, bu benim kız kardeşim. Sayfa altmış üçe geçiyoruz. Ecri temrini alıştırmaları yap. Kema fil misali, örnekteki gibi. Sümme sonra ikra, oku el cümele cümleleri. Ne yapacağız burada arkadaşlar? Beraber bakalım. Ene ben, uhibbu seviyorum. Ümmi annemi, kesiran çok. Ben annemi çok seviyorum. Ümmi'yi kendisi getirmiş. Bakın şurada bize ümmü kelimesini vermiş. Diyor ki benim annem yapacaksınız. Yani sonuna iyelik zamiri olan y, benim demek. Bu iyelik zamirini getirerek parantez içerisindeki ismin sonuna iyelik zamirini getirerek diyor boşluklara yaz aslında. Hepsinde aynı anlam, sadece nesnemiz değişiyor. Ene uhibbu, ben seviyorum. Kimi sevecekmiş? Dedesini, cedde vermiş. Diz, diyeceğiz ki ceddi, sonuna y getiriyoruz. Ben dedemi seviyorum. Ene uhibbu şey çok seviyorum. Kesiren çok seviyorum. Ene uhibbu, burada parantez içerisinde ceddeti var. Nene. O zaman yazıyoruz. Sonuna y'yi getireceğim yine. Pardon. Cedde, şuradaki esre olmayacak. Ceddeti. Ninemi seviyorum. Ben ninemi çok seviyorum. Ene uhibbu, babayı vermiş bu defa parantez içerisinde. Diyeceğiz ki ebi, ben babamı çok seviyorum. Ene uhibbu kesiran, uhtu vermiş. Ben kız kardeşimi çok seviyorum. Uhti diyeceğiz. Uhti, ben kız kardeşimi çok seviyorum. Ene uhibbu, bu da erkek kardeş demek. Ehi, ben erkek kardeşimi çok seviyorum. Gördüğünüz gibi hepsinin sonuna iyelik zamiri olan y'yi getirdik. Alttaki etkinliğimize geldik. <clears throat> Burada havvil değiştir el cümele cümleleri kema gibi fil misali örnekteki gibi sümme sonra ikraha onu oku. Burada neler yapılacak? Değişiklik yapılacak. Nerede yapılacak ona bakmamız lazım. Uhibbu seviyorum. Ümmi annemi ve eştaku özlüyorum. İla ümmi annemi özlüyorum. Annemi seviyorum ve annemi özlüyorum. Değişikliği bakalım nerede yapmış? Uhibbu seviyorum. Ümmi. Bakıyorum bir değişiklik yok. Annemi seviyorum. Ve eştaku yine değişiklik yok. Özlüyorum. İlla bakın ümmi kelimesini kaldırmış. Onun yerine uygun olan yine iyelik zamirini getirmiş. Eğer Buradaki şahıs müzekker şey müennesse arkadaşlar ha'yı getirirsiniz onun yerine. Eğer müzekker olsa hu gelecek. Birazdan onu yapmış olacağız zaten. İleyha onu. Diyor ki ben annemi şey annemi seviyorum ve onu özlüyorum. Ümmü kelimesini kullanmadı. Onun yerine şurayı kullanmadı. Onun yerine ileyha kullandı. Diğerini biz yapacağız arkadaşlar. Kemal Kemal yuhibbu seviyor. Ümmühü annesini ve yeştaku özlüyor. İla ümmihi. Diyor ki Kemal annesini seviyor. Kemal ve annesini özlüyor. Şimdi değiştirelim. Yine burada değiştireceğimiz kişi kim? Anne. E, o yüzden ha'yı kullanacağız. Tekrar söyleyeyim. Eğer müennesle değiştireceğimiz kişi ha, eğer müzekkerse hu ile değiştireceğiz. Yazıyoruz. Kemal yuhibbu seviyor. Ummuhu annesini. Burada hiçbir değişiklik yok. Devam ediyor. Ve yeştaku özlüyor. Şimdi değiştireceğiz. İla ümmihi değiştireceğiz arkadaşlar. İleyha diyeceğiz. Onu özlüyor. Fatıma Fatıma tuhibbu seviyor. Valideha babasını ve teştaku özlüyor. İla valideha babasını özlüyor. Ne yapıyoruz? Yazıyoruz. Fatıma Fatıma tuhibbu seviyor. Valideha babasını ve teştaku özlüyor, ona özlem duyuyor diyecek. İleyhi ona. Bakın müzekker olduğu için hi'yi kullandık. Diğer üç tane var. Onu da hızlıca yazsam ben. Uhibbu, uhti ve uhibbu seviyorum, uhti kız kardeşimi ve eştaku ve özlüyorum. Kimi? Kız kardeş olduğu için ileyha onu özlüyorum. Son olarak mahirun mahir yuhibbu seviyor. Kimi seviyormuş? Vatanuhu vatanehu vatanını seviyor. Ve yeştaku Ve yeştaku özlüyor. İleyhi onu. Müzekker bir kelime olduğu için ileyhi kullandık. Vatan, ileyhi. Heh. Vatanını seviyor ve onu özlüyor diyor. Sayfa altmış dörtteyiz. Ecrit temrini alıştırmaları yap. Kema fil misali örnekteki gibi. Burada arkadaşlar parantez içerisinde aile bireylerinden vermiş. Validi benim babam, ümmi benim annem, valideti benim annem, validi babam, ehi erkek kardeşim, uhti kız kardeşim, ehi erkek kardeşim, ebi babam. Bunları e, kullanarak şu örnekteki gibi cümle oluşturmanızı istiyor. Burada birincisi ersele fiilini ekleyeceksiniz. Ersele gönderdi demek. Eğer müzekkerse ersele yaparsınız. Eğer müennesse şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar erselet yaparsınız fiili. Yani özne müzekkerse ersele, müennesse erselet. Bunu yaptım. Rengimiz şu an gözükmüyor galiba fiilimiz. Er, se, let. Umarım gözükür. Çok çirkin oldu şu an. Ersele gönderdi. Validi. Birinci kelimeyi özne olarak kullanıyorsunuz. Validi babam. Hiçbir değişiklik yapmıyorsunuz. Birinci ifadeleri aile bireylerini birinci boşluğa fiilden sonra ikincileri de ikinci boşluğa yazıyorsunuz. Sadece burada eklediğiniz şey başa ersele fiili. Validi babam, risaleten mektup ila ümmi anneme. Bakın ümmiyi aldı ikinci boşluğa. Şimdi ben yaptım buraları ama sizle beraber bakalım. Valideti müennes olduğu için ersele değil erselet kullandık. Erselet gönderdi. Ee, gönderen kim? Valideti annem, risaleten mektup ila ikinci kelimeyi ikinci boşluğa yazıyoruz. Validi babama. Annem babama mektup gönderdi. Ehi erkek kardeş, müzekker, o yüzden ersele fiilini kullanıyoruz. Ersele gönderdi. Ehi erkek kardeşim, risaleten mektup ila uhti kız kardeşime. E, ehi erkek kardeşim, ebi babam ikisi de müzekker. Ersele gönderdi. Ehi erkek kardeşim, risaleten mektup ila ebi babama mektup gönderdi. Burada bir diyalog var. Onu okumamızı istiyor. İstemi' ilel hivari. Diyaloğu dinle ve ikra'hu. Onu oku. Sümme sonra tehaddes bahset ya da konuş. Mea sadikake ya da ki arkadaşına diyor. Onu konuş. Parçamızın başlığı el iştiyaku özlem ilel validi babaya özlem. Muhammedun Muhammed el ümmü anne ikisi konuşuyorlar. Ya ümmi anneciğim. Ene ben uhibbuki seni seviyorum. Kesiren çok. Anneciğim ben seni çok seviyorum. Ah validil habibi. Habibi sevgili demek. Sevgili oğlum.
Şey va diyorum ya. Veledi, veledil habibi, sevgili oğlum. Ve ene ben de uhibbuke seni seviyorum. Bi külli kalbi, bütün kalbimle. Bütün kalbimle ben de seni seviyorum. Muhammed diyor ki, İştaku özlüyorum, ila validi babamı özlüyorum. Meta ne zaman, seyeudu dönecek, mines seferi yolculuktan ya da seferden. E, yolculuktan ne zaman dönecek? Annesi ne diyor? Validüke senin baban, ersele gönderdi. İleyye bana, risaleten normalde mektup demek. Kasireten kısa, kısa mektup demiyoruz, kısa mesaj. Baban bana kısa mesaj gönderdi. Muhammed ne diyor? Maza ne? Ketebe yazdı. Validi babam, ya ümmi anneciğim. Anneciğim babam ne yazdı? Annesi ne demiş? Şöyle sayfamız gözüksün. Limaza niçin, la te'huzu almıyorsun, almazsın, la olumsuzluk bildiriyor. Hatife telefonu ve tekra'u okumuyorsun. Ente sen niçin telefonu alıp okumuyorsun? Muhammed ne diyor? Almış telefonu eline, şöyle gördüğünüz gibi tırnak işareti var. Babasının mesajını okuyor. Ya zevceti habibete, sevgili eşim, zevce eşim demek. Habibe zaten az önce geçmişti. Sevgili eşim. Eştaku özlüyorum, ileyki senin. Ve ila cemii evladi, cemii bütün, evlat çocuklarım. Seni ve bütün çocuklarımı özlüyorum. Ve se'eudu döneceğim, ileyküm size, ba'de selaseti, ba'de sonra, selaseti üç, eyyamin gün. Üç gün sonra döneceğim. Fi emanillahi, Allah'a emanet olun ve ilellikayı ve görüşürüz. Mesaj bitti burada. Ya ümmi, anneciğim, haza bu, haberun raiun. Harika haber. Bu harika haber. Ene ben seidun cidden. Ben gerçekten mutluyum. Annesi ne diyor? İzen o halde. Ehbirhu onu haber ver. Li ehike erkek kardeşine, vel uhtüke kız kardeşine. O halde onu erkek ve kız kardeşine haber ver. Muhammed ne diyor? Hasenen ya ümmi, tamam anneciğim. Seehbiruhuma, o ikisine haber vereceğim. Fevren hemen. Sayfa altmış beşe geçiyorum. Ecip cevap ver. Anil esileti sorulara hasebe göre hivari sabiki geçen diyaloğa göre. Birinci soru yazmayı unutmuşum. Diyor ki Muhammed annesini Seviyor mu? Muhammed annesini seviyordu. O yüzden heli atıyoruz. Neam diyoruz. Evet. Evet. Muhammedün, Muhammed. Yuhibbu, seviyor. Validetuhu, şey tehu, annesini. Burada e, eğer helle sorulan sorulara iki şekilde cevap veriyoruz. Ya neam ya da la. Neam evet demek, la hayır demek. Cevabınız neamsa hele atıyorsunuz. Onun yerine neam yazıp kalan kısmı aynen yazıyorsunuz. Burada olduğu gibi evet. Muhammed annesini seviyor. İkinci soru hel yeştâku Muhammedun ila validihi. Diyor ki Muhammed babasını özlüyor mu? Yine ne yapacağız? Hele, cevap evet olduğu için hele atıyoruz. Neam diyoruz. Evet. Yeştaku özlüyor. Muhammedün, çok kolay bunlara cevap vermek. Muhammed ila validihi, babasını özlüyor. Üçüncü soru. Mâzâ ne kara'e okudu Muhammed? Muhammed ne okudu? Muhammed neyi okumuştu arkadaşlar? Burada mağazayı atıyorsunuz. Kara'e okudu. Muhammedün, Muhammed kısa mesajı okudu değil mi? Risaleten gasiraten parçadan alıp yazıyoruz. Gasiraten. Muhammed kısa mesaj okudu. Sonra soru. Hel Muhammedün gara'e risalete. Muhammed mesajı okudu mu? Okudu mu? Cevabımız yine evet. Neam evet. Hele attık, kalan kısmı aynen yazıyoruz. Muhammedün, Muhammed Gara'e okudu er risalete diyoruz. Er risalete mektubu. Bu kadar. Geldik alttaki etkinliğimize. Ecri temrin alıştırmaları yap kema fil emsileti örneklerdeki gibi. Burada e, işaret zamirlerinin tekilini kullanmış ki karşı tarafta da ikilini yazmanızı istiyor. Bunları size anlatmıştık. O yüzden hızlıca yapalım ve geçelim. Haza bu müzekker için kullanılıyor. Osman'ı Osman, haza Ömer'i bu Osman, bu Ömer. Burada ikisini beraber kullanmak istemiş. Bakın hazaydı, hazani olmuş. Hazani bu ikisi Ömer'u ve Osman'ı. Bu ikisi Ömer ve Osman.
Eğer verilen zamir, işaret zamiri haza ise onun ikilini yapmak için hazani kullanırsınız. Eğer zamir hazihi ise müennes için kullanılır. Bu demek. Onun ikilini yapmak için hatani kullanırız. Eğer biri erkek biri bayansa yine ikilini yapmak için hazani kullanırsınız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hazihi bu Ayşetü Ayşe, hazihi bu Fatıma'tü Fatıma. Bakın ikil yapmış. Hatani bu ikisi Ayşetü Ayşe ve Fatıma'tü ve Fatıma. Haza Aliyun bu Ali, haza Cemilun bu Cemil. Şimdi biz yapıyoruz bunu. Müzekker olduğu için ikisi de hazani diyoruz. İsimleri alıyoruz yan taraftan. Aliyun ve koyuyoruz araya ve Cemilun. Bu Ali, bu ikisi Ali ve Cemil'dir. Hazihi bu Meryem'ü, Meryem'dir. Ha, gözükmüyor. Şöyle kusura bakmayın, özür. Heh. Hazihi bu Meryem'ü Meryem, hazihi bu Leyla Leyla. Şimdi iki tane bayan, o yüzden biz ikile çevirirken zamirimizi hatani Meryem'ü diyoruz ve Leyla. Bu ikisi Meryem ve Leyla'dır. Haza Muhammedun bu Muhammed, hazihi Şirinu bu Şirin. Bakın bir erkek bir bayan. Böyle durumlarda arkadaşlar müzekkere göre ikili yaparız. Hazani bu ikisi Muhammedun Muhammed ve Şirinu Şirin. Haza Kamilun bu Kamil, hazihi Hadicetu bu Hatice. Yine ne yapacağız? Müzekkere göre ikili yapacağız. Hazani Kamilun bu Kamil ve Hadicetü. Bu kadar. Sayfa altmış beşi de bitirdik. Diğer sayfaya geçiyorum. Bu sayfayı da yapalım ve bitirelim. Çok uzun olmasın. İs'el sor sadikake arkadaşına esiletel atiyete aşağıdaki soruları. Aşağıdaki soruları arkadaşına sor ve etlüp iste minhu ondan cevabe cevabı müsteinen yararlanarak yani kullanarak neam evet, ev la veya hayır. Neam evet, ev veya la hayır. Bu evet ve hayırı kullanarak diyor. Cevap vermesini iste. Kema fil misaleyni iki örnekteki gibi. Hel hazani bu ikisi Ahmedu Ahmet ve Hasan'ın ve Hasan mı diyor. Cevap vermiş. Neam evet. Hazani bu ikisi Ahmedu Ahmet ve Hasan'ın Hasan. Bu ikisi Ahmet ve Hasan.
Gördüğünüz gibi neamla cevap vermiş. Hel hâzihi bu Zeynep'u Zeynep mi? La ile cevap vermiş. La hayır. Hâzihi bu Aişetü. Hayır bu Ayşe. Zeynep mi diye sormuş Ayşe. Hel hatani bu ikisi Meryem'ü ve Leyla. Meryem ve Leyla mı? La hayır. Arkadaşlar buradaki boşluklara yan tarafta verilen zamirleri sadece yazacaksınız. La hayır. Hatani bu ikisi Kerimetü Kerime ve Zeynep'u Zeynep. Devam ediyor. Hel haza cemilun bu Cemil mi? Neam evet. Buradaki zamiri aynen alıp yazıyorum. Haza bu Cemilün Cemil. Hel hazani bu ikisi Sami ve Barış'ın. Sami ve Barış mı? La hayır. Yine aynı şekilde oradaki zamiri alıp yazıyorum. Hazani bu ikisi Selim'ün Selim ve Samet'ü Samet. Hel hatani bu ikisi Rukiyetu Rukiye ve Semiratü ve Semira mı? Neam evet. Ne yapıyoruz? Zamirimizi alıyoruz. Burada sadece yan tarafta verilen zamirleri alıp yazıyoruz. Bu ikisi Rukiye ve Semira diyor. Ve son etkinliğimiz. Ecib cevap ver. Anil es'iletil atiyeti. Aşağıdaki sorulara cevap ver. Müsteinen yararlanarak bil kelimat kelimelerden ya da kelimeleri kullanarak. Ma beynel kavseyni iki parantez arasındaki kelimeleri kullanarak. Kema fil misali örnekteki gibi. Şimdi eyne nerede? Ya'melu çalışıyor. Validek. Senin baban nerede çalışıyor? Bu K ya da Ki olabilir. Ee, nerede çalıştığında parantez içerisinde vermiş. El mesne fabrika demek. Şimdi onun babası fabrikada çalışıyormuş. Cevap verirken soru edatını atıyoruz. Eyneyi attık. Ya'melu çalışıyor. Şimdi senin baban demiş, benim babama çevirmek zorundayız. Bu yüzden arkadaşlar e, bu sonundaki zamiri değiştirmek zorundayız. K'yi Y'ye dönüştürecek. Eğer senin diye sormuşsa. Benim babam çalışıyor. Fil mesne'i. Bir de fi ekliyoruz. D da anlamı katabilmek için. Sonra da parantez içerisindeki ifadeyi yazıyoruz. Babam fabrikada çalışıyor. İkinci soru diyor ki eyne nerede? Teamelu çalışıyor. Validetük. Senin annen nerede çalışıyor? Şirkette çalışıyormuş. Burası şirket. Bu da fabrika demekti. Yazayım yine. Cevap veriyorum. Eyneyi kullanmıyoruz arkadaşlar. Teamelu çalışıyor. Validetük.
Validetü ke diye söylemiş. Biz benim annem diyeceğiz. Valideti fi ekliyorum. Fi şeriketi. Fi kendinden sonra gelenin harekesini esre yapar. O yüzden esreledik. Annem fabrikada çalışıyor. Son olarak eyne nerede yedrusu okuyor. Ehuke ya da ehuki. Senin erkek kardeşin nerede okuyor? El medresetil iptidaiye ilkokul demek. Eyneyi kullanmadık. Kalan kısmı yazıyoruz. Yedrusu okuyor. Ehi. Benim erkek kardeşim. K'yi attım, y'yi kullandım. Fi getiriyoruz. Sonra parantez içerisindeki ifadeyi yazıyoruz. Fil medresetil iptidaiyeti. Kardeşim diyor, ilkokulda okuyor. Umarım faydalı olmuştur. Diğer derslerde görüşmek üzere. Ee, videoları izledikten sonra beğenirseniz memnun olurum. Tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Tekrar diğer derslerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.